Herkese merhaba arkadaşlar. Ben PtKawaii. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz arkadaşlar ittifak araştırmaları olacak. İttifak araştırması işte bölge bonusları, bayraklar nasıl atılmalı, işte yol güzergahları hakkında olacak bir video. Genellikle bu video R4 ve R5'lere yarayacaktır ama normal bir oyuncuysanız da bunları bilmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü yarın öbür gün olası bir yetki verildiğinde bunları gerçekten bilmeniz gerekiyor. Çünkü önemli bilgiler bunlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar ittifaktan başlayalım. Biliyorsunuz yeni sezona başladığınızda veya yeni bir sunucuya başladığınızda ilk ittifakı kurduğunuzda 40 üye ile başlıyorsunuz arkadaşlar. Temel önceliğimiz kesinlikle ilk başta 200K ittifak puanı yapıp ana kale kurmak. Neden ana kale kurmak? Ana kale kurduğunuzda arkadaşlar artı 10 üye sınırı alıyorsunuz. Bu yüzden ilk etapta sürekli ittifak yenilenmesi gerekiyor oyun başında. Hani yardıma tıklamak için veya işte ittifak teknoloji bağışı yapmak için sürekli işte yeni girdiğiniz bir ittifaktan eğer ki online değilseniz çıkarılabiliyorsunuz. Çünkü üye sınırı olduğu için. Öncelikle arkadaşlar şuradan başlayalım. Teknolojiden başlamak istiyorum ben. Şimdi ilk başta arkadaşlar yapmanız gereken geliştirme teknolojisinde kutsal akıt 1, 2 ve 3. Yani bunlara odaklanmanız lazım. Çünkü üye sınırını arttırmanız gerekiyor. Tabi bu süre zarfında işte örnek veriyorum hani kutsal akıtı belli bir seviyeye çıkardınız. Bu süre zarfında bölgenin kaynak üretimini arttırmanız lazım. Yani ittifakın kaynak üretimini arttırmanız lazım. O yüzden de altın kaynakları, odun kaynakları, cevher kaynakları, işte mana kaynakları. Yani bu kaynak bölge araştırmalarını yapmanız gerekiyor. Önceliğiniz bunlar olması lazım. Ondan sonraki önceliğiniz arkadaşlar ekipman standartları. Yani ittifak binası kaynak maliyetini azaltma. Burada dikkat etmeniz gereken bu husus var arkadaşlar. Bakın surlar. Bunu olabildiğince birde tutmaya çalışın. Daha sonradan işte böyle çok haşır neşir savaşlar olduğu zaman, yani çok yakın savaşlar olduğu zaman buna devam edin. Neden bunun birde bırakın diyorum arkadaşlar. Şimdi bu ittifak binası sağlamlığını arttırıyor. Yani işte şu anda bizim bir tane kule üstünden göstereceğim. Şu anda bakın 81.600. Yani bunu arttırıyor. Şimdi oyun başındayken bunu arttırmanız demek arkadaşlar ittifak binasını yani veya kulesini daha geç inşa etmenize sebep olur. Bu yüzden birinci seviyede bırakmanızı öneriyorum bunu ilk başlarda. Daha sonradan tabii ki de illaki araştırma yapmak zorundasınız.
Daha sonra arkadaşlar işte geçit 1 açılmadan veya geçit 1'e yakın olduğumuz zaman işte şu anda olduğunuz bölgede savaş yok ama geçit 1'den sonra savaşlar başlayacak. Savaşlar başlamadan veya başlamaya yakın kesinlikle arkadaşlar bölge teknolojisinden bombardıman araştırmasını yapmanız gerekiyor. Bombardıman araştırması ne işe yarıyor? Arkadaşlar şimdi böyle bir alan var. Bakın bu alanın içinde eğer ki karşı tarafın kalesi bu bayrağın bu sınırın içindeyse bomba atışıyla karşıdaki kaleyi rastgele harita içinde bir yere atıyor. Yani bu yüzden de işte karşı bayrağı daha hızlı yakabiliyorsunuz veya o bölgeyi işte boş bıraktırtabiliyorsunuz. Bu sizin için de avantaj oluyor. Bombardıman araştırmasından sonra neredeydi? Savunma binaları. Kesinlikle arkadaşlar savaş olacaksa eğer, yani az çok zaten savaş olacağını tahmin edebiliyorsunuzdur. Yani kendi yaptığınız diplomasiden veya karşı tarafın size söylemlerinden bunu illaki anlıyorsunuzdur. Bu yüzden savunma binasını da hazırda tutmanız lazım. Her ne olur ne olmaz. Kesinlikle bu iki araştırmayı yapın. Savaşlar başlamadan önce veya başlamaya yakın, artık onun kararını siz verirsiniz. Daha sonradan arkadaşlar işte tabi o sırada büyüme planlamasını yaptık. İşte bayrak araştırması, kule sınırını yani bayrak atma sınırınızı arttırıyor. Sonradan işte ekipman standartları, kaynak maliyeti, bunu zaten bir de söyledik. İlk başlarda yapılacağımız şeydi. Graham'ın el kitabı. Bunlar da bina inşa ederken mühendisliğinizi arttırıyor. Ve işte savaşı kazanıyorsunuz veya işte hani bayrak yıka yıka gitmeye çalışıyorsunuz. Onun için de arkadaşlar toplu yıkım araştırması var burada. Yıkım mühendisliği. Bu da kesinlikle yapılması gereken bir araştırma. Tabi savaşınız varsa. Yoksa önceliklerinizi değiştirebiliyorsunuz tabii ki de. Veya işte karşı düşmanınız, karşı düşman ittifak barikatla oynamayı seviyor. Ki yeni sunucularda ben geliyorum. Bu çok karşılaşılan bir durum. Barikatları yok ederken mühendislik şeyini arttırıyor. Yüzdesini arttırıyor. Bu da yapılması gereken bir araştırma. Yani R4'leriniz arkadaşlar veya işte R5, yani bunu kendi arasında düzenlemesi gerekiyor ve diğer yöneticilerle bunları paylaşılması gerekiyor. Yani kafasına göre şuradan bunu yapayım, buradan bunu yapayım falan diye hiç uğraşmayın. Yani buradaki savaş araştırmasına da girmenize gerek yok. Arkadaşlar bakın, ilk başta size savaşı kazandıracak kesinlikle geliştirme teknolojisidir. Bak, deponuz dolu değilse, bayrak atma maliyetiniz düşük değilse hiçbir anlamı kalmıyor savaş teknolojisinin. Ya bu yaşandı, teyit edildi. Bunu bütün içtenliğimle söylüyorum size yani.
Daha sonra işte savaş teknolojisinde arkadaşlar işte dediğim o kaynak araştırmalarını bitirdiniz. Bayrakları işte bitirdiniz. Hepsini fullemenize de gerek yok bu arada. Bayraklardan bahsediyorum ben. Bölge araştırmasını yapın. Fullleyin onları ama bayrakları öyle fullemenize gerek yok. Buradan daha sonra arkadaşlar işte ittifakınızın zaten az çok ne kullandığını biliyorsunuz. Oyuncular işte belki menzilli oynuyordur. Bazıları yakın birlikleri oynuyordur. Ona göre buradan araştırmalarınızı yapabilirsiniz. Tabi şeylere sonradan yoğunluk verin. Zebellere verilen hasarlar. Bunlara daha sonradan yoğunluk verin arkadaşlar. Zebel teknolojisi de aynen o şekilde. Şimdi zebel almadan önce bu vahşi çağrışı araştırmasını yapmanız lazım. Yoksa zebel çağıramıyorsunuz. Gelelim arkadaşlar ittifak bölge sistemine. Şimdi arkadaşlar bu oyunda biliyorsunuz ki bölge içindeyken saldırıya uğramıyorsunuz. Saldırıya uğramıyorsunuz kastım. Yani kalenize vuramıyorlar. Tarlanıza veya işte dışarıda askerinize vurabiliyorlar ama kalenize vuramıyorlar. Ama bu oyunda arkadaşlar bayraklar çok önemli. Yol güzergahı çok önemli. Kurulan köyler çok önemli. Yani öyle rastgele işte ben diyelim buraya koydum ana kaleyi. Buradan ta birinci geçite kadar 30 tane bayrak atıyorum. Fuzili. Öncelikle arkadaşlar ineceğiniz bölgeye şöyle bir kabataslak bakmanız lazım. Hani nereden bakacaksınız? İşte buradan mesela keşfete tıkladığınızda arkadaşlar burada köyler gözüküyor. Bakın oyunun en büyük avantajı bu köyler. İlk sezonda bölgenizin yani üretiminizi arttıran köyler var. İşte altın üretimini arttırıyor, işte KP bonusu veriyor, ne bileyim odun bonusu veriyor, işte cevher, mana. Bazıları saldırı, savunma bonusu veriyor, hasar bonusu veriyor. Köyler çok önemli arkadaşlar. İkinci sezonda da çok önemli, birinci sezonda da çok önemli. Yani ikinci sezon dediğime bakmayın. S artı, S artı diye söylüyorum ben. Şimdi burada arkadaşlar örnek veriyorum işte ana kalenizi kurdunuz. Ondan sonra bir yol güzergahı belirlemeniz gerekiyor. İşte ilk başta hangi ayı, hangi zebel açılıyor? Ayı açılıyor. Ayıya doğru bir giderken şuradaki keşfete tıklayıp yol güzergahında eğer ki köyler varsa o köy üzerinden gidin. Tabi yolunuzu sapmayın. Tamam, bir bayrak için sapabilirsiniz. Eyvallah ama öyle 4-5 bayrak için yolunuzu böyle çevirmenize gerek yok. Şimdi burada mesela ittifak kaynakları diye bir şey var arkadaşlar. Bakın burası böyle kare kare. Burası bir tane kare, bir tane bayrak demek. Bir tane ittifak kulesi demek. Yani buradan gideceğiniz yol güzergahını şu şekilde hesaplayabilirsiniz. İşte diyelim ben bu birinci geçite gitmek istiyorum. Nerede benim ana kalem? Burada değil mi? Şuradan hesaplayabiliyorsunuz arkadaşlar. 1, işte 2, 3, 4, 5, 6, 6 bayrağı ben bu birinci geçite ulaşabiliyorum. Tabii ki de hani buradan böyle gözüktüğüne bakmayın. Şöyle kuş bakışı gözüküyor. Bazen şöyle yakınlaştırmanız gerekiyor. Çünkü yol güzergahı yok burada.
Anlatabiliyorumdur umarım. Yani yakınlaştırıp bazen bakın arkadaşlar. Yollar nereden geçiyor, işte köprü var mı yok mu? İşte olası bir savaş durumunda savunmamı nereye kurmalıyım? Burada arkadaşlar bayrak sistemi çok önemli. Savaşta bitirebiliyor, savaşta kazanabiliyorsunuz. İkinci bir konu arkadaşlar, ana kalelerin kurulduğu yerler. Şimdi biliyorsunuz ki bu oyunda yol da var. Yol sınırınız var arkadaşlar. 1200 kilometre miydi? Ne kadardı? Hemen şuradan bakalım. Aynen 1200 kilometre yol sınırınız var arkadaşlar. Yani diyelim 1200'de 1200 yaptınız. Ondan sonra bayrak inşa edemiyorsunuz. Mecburen eski kurduğunuz, kullanmadığınız bayrakların yollarını kaldırmanız gerekiyor. Onu da nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Şöyle işte bizim bölgemiz Sofrastia bölgesi. Şimdi sistem bu şekilde, şu şekilde işliyor arkadaşlar. Şimdi zon 1 açıldı, zon 1 açıldı. Değil mi? Zon 1'den sonra zon 2 açılıyor. Zon 2 açıldıktan sonra arkadaşlar zon 1'deki yollar kalkar. Tabii ki de hepsi değil. Zon 3'e giden yolu gidene kadar. Zon 3 açıldıktan sonra zon 1'deki kalan bütün yollar kaldırılır. Eğer ki eksik kalırsa zon 2'den de kaldırılmaya başlar. Sistem bu şekilde işliyor arkadaşlar. Çünkü ekstra bir yol inşa edemiyorsunuz. Gelelim şimdi oyunda da biliyorsunuz 3 ana kale var. Birincisi normal ana kale, ikincisi de aynı ana kale gibi işlev gören ama rastgele bir yere atılmayan ana kaleler mevcut. Birinci ana kaleye zon 1'deki işte kendi bölgenizdeki herhangi bir yere kurabiliyorsunuz. Ama öteki iki ana kaleyi bayrak içindeki sınırındaki daha doğrusu bir yere inşa etmeniz gerekiyor. Bu ana kalelerin arkadaşlar şöyle bir önemi var. Şimdi diyelim ki başlangıç bölgenizde savaş yok arkadaşlar. Ana kalenizi veya işte ikinci ana kalenizi veya üçüncü ana kalenizi arkadaşlar ikinci geçitin yanına kurmanız gerekiyor. Bunu size bir tavsiye olarak veriyorum. Neden bu tavsiyeyi veriyorum? Onu da örnek göstereceğim. İşte 3 tane ana kalemiz var. Bakın şimdi bizim korumalı bölge dediğimiz Celtia bölgesindeyiz biz. İşte sizde böyle olmuyor büyük ihtimal. S+1'de başlıyor bu mevzu. Şimdi bunu söylememin amacı arkadaşlar. Şimdi ilk bölgemiz zaten korunaklı bölge. Buradan yana sıkıntımız yok. Ben buradaki ana kalemi eğer ki buraya koyarsam arkadaşlar, yarın öbür gün Zon 2'de beni ortadan sıkıştırırlarsa, benim zaten bir tane ana kalem burada var. İşte yarıya kadar getirdim diyelim. Sonra Zon 3'e bayrak attım. Zon 3'ün oraya da bir tane ana kale daha diktim. Ne oldu abi? Hem buradan hem de Zon 3'ün geçitinin oradan iki ana kalemle bağlantı oldu. Yani adam ortadan benim bayrağımı yıksa bile bir tane bayrağımı yıkabilecek. Benim öteki bayraklarımın bağlantısı hiçbir şekilde kopmayacak.
O bayrak kopma muhabbeti çok önemli arkadaşlar. Bakın savaş da bitirebiliyor, savaş da başlatabiliyor. Öyle bir sıkıntı var. O yüzden kesinlikle bölgenizi bu şekilde korumanız lazım. Yani ana kaleye rastgele işte iki tane ana kale yan yana burada boş boş durmanın anlamı yok arkadaşlar. Ana kaleler her zaman geçitin arkasında veya yanında olur. Sezonun başlangıcında veya ilk erken oyunda buna gerek yok. Ama ileriki oyunlarda kesinlikle bu sisteme dönmeniz lazım. Yoksa abi yarın öbür gün ortadan patlatırlar. Gider 20 tane bayrağınız, 30 tane bayrağınız boşa düşer. Bir sürü adamlarınız da sıfırlanır. Ya geçit arkasında ya geçit önünde. Onun kararını siz verin. Yani kendi yol haritasını sonuç olarak siz kendiniz yapıyorsunuz. Köy sistemine geçelim arkadaşlar. Şimdi şöyle yeni sezonda işte ilk sezonunu oynayanlar bilirler veya daha önceden işte ilk sezonunu oynamış olanlar da bilirler. Biliyorsunuz arkadaşlar köyler daha önceden ittifak bonusu veriyordu. Yani ittifaka yarıyordu. Ne veriyordu? İşte altın üretimi, işte demir üretimi, odun üretimi, mana üretimi gibi vesaire bu gibi bonusları vardı. Sadece ittifaka yarayan bonusları vardı. S+1 sezonlarda arkadaşlar bu sistemi değiştirdiler. Her bağlantı olan köyden, yani bölgenizin bağlantılı olduğu köyden arkadaşlar kendinize bonus alabiliyorsunuz. Bakın yukarıda şu anda benim 9 tane etkin aktif köyüm var. 15 tane sınırım var. Bu bonus, bu köy üretimleri ne veriyor arkadaşlar? Exp kahraman DP bonusu, barışı koruma, köylere verilen hasar, iksir kapasitesi ve iksir üretimi. Yeni sezonda yani S+1 sezonunda başladığınızda kesinlikle arkadaşlar Exp kahraman DP'si alın. Çünkü dışarıda iblis keseceksiniz. Bunlar için ekstra bonuslar veriyor. Ve köylerin arkadaşlar seviyesi var. Şöyle işte. Diyelim bu 5. seviye köy. Bunların seviyesi arttıkça işgalcileri de azalıyor arkadaşlar. İşte 8. seviyede yanlış bilmiyorsam 40'tı. Yani ne kadar yüksek seviye köy olursa o kadar oradaki bonusu alan kişilerin sayısı azalıyor. Yani birazcık erken davranmanız lazım bu konuda. İşte burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken köylerde bakın köylere saldırı yaptığınızda kahramanların dayanıklık bonusu düşüyor. Bonus mu? Ne diyeyim ben bunu? Dayanıklılığı düşüyor diyeyim. Yani şu an mesela 100 ya. Bir köye Niko ile saldırdığımda eksi 40 yiyorum. Yani 60'a düşüyor. En fazla bu Niko ile iki tane köye saldırabiliyorum. Ondan sonra dayanıklılığın dolmasını bekliyorum.
Ya buna dikkat edin arkadaşlar. Eğer ki kahramanınızı dışarıya çıkaramıyorsanız sebebi budur. Köylerden dolayı. Eksi 40 yiyorsunuz. Haberiniz olsun bu konuda. Köylerin bir sınırı var mı? Var arkadaşlar. Şu anda herhalde yaklaşık bir 35-40 tane köy alabiliyoruz galiba. Tam onu saymadım. Alamet taşında arkadaşlar S+1'de zaten göreceksiniz. Alamet taşındaki sıralama da değişti. Burada işte böyle şeyler var. Ne diyor buna? Ne diyelim buna? İşte öyle şeyler diyelim. <laughs> Siz anlayın bir şekilde. Köylerin sınırını arttırıyor arkadaşlar. Bu alamet taşına ulaştıktan sonra artı 5 köy daha alabiliyorum. Yani 20 olacak. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde işliyor. Bakayım başka anlatabileceğim bir şey var mı? Şöyle bakıyorum, yok. Şey var arkadaşlar. Mesela kule inşa ederken şuna dikkat edin arkadaşlar. Bakın. Şimdi herhangi bir kule inşa ettim. Şimdi güzergahımı çizdim değil mi? Bunda okeyiz. Yani gideceğim güzergah belli. Tabii sağ tarafa veya sol tarafa kaymalar olabilir. Onlar ekstra bir durum. O da neden kaynaklı? Şimdi bakın arkadaşlar, yukarıda artı 20 yazıyor değil mi? Artı 20 altın, artı 210 işte odun, artı 20 cevher, artı 20 de mana. Bunlar sizin arkadaşlar bu bayrağı attıktan sonra bölge kaynak üretiminizi gösteriyor. Bölgenizin kaynak üretimini arttırıyor daha doğrusu. Bu yüzden artı 10 veya artı 20'lere falan işte takılmayayım ondan bir şey olmaz demeyin. Etki ediyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Mesela ben bu bayrağı buraya atarsam artı 120 verecek altın bana. 210 da demir verecek. Kereste. Böyle attığım zaman 160 altın, 190 odun verecek. Yani bunu nasıl dengeleyebiliriz arkadaşlar? Şimdi burada ittifaka geldiğinizde depoya geliyorsunuz. Burada saatlik üretiminizi yazıyor arkadaşlar. İşte şu anda bizim araştırmamız veya işte bölgedeki bayraklardan gelen kaynak üretimimiz arkadaşlar. Saatlik 21.560 altın üretiyoruz. Odun da 21.270, cevher de 11.760, mana da 3.760. Burada arkadaşlar bir sonraki atacağımız bayrakta bir tık daha böyle hani odunu fazla tutmamız lazım. Bu altınla odunu dengede tutmak lazım. Çünkü zaten bayrak atarken ikisinde aynı kaynaklar gidiyor. Bak eksi 90, eksi 90. Yani bayrak atarken böyle oluyor arkadaşlar. Bu yüzden işte diyelim altın işte 30K olsun, odun 20K'da kalsın. Böyle yapmayın arkadaşlar. Eşit götürebiliyorsanız mümkün olduğunca eşit götürün. Yarın öbür gün çok işinize yarayacak. Araştırmayı zaten fulllediğinizde 1.5 kapasite oluyor depo. Üstüne katlanmıyor. Haricinde anlatabileceğim başka bir şey yok. Böyle bakıyorum.
Yok diye düşünüyorum. Aynen yok. Yani atladığım bir şeyler de olursa arkadaşlar yorumlara söyleyin. Hani şunu atlamışsın, bunu atlamışsın falan diye sabitleyebilirim. Çünkü bilmeyen arkadaşlar var. Sonuç olarak herkes bu oyuna yeni başlıyor. Veya işte daha önceden bilmeyen arkadaşlar vardır. Benim de bilmediğim şeyler vardır. Hala da çıkıyor. Ben de ilk duyunca şaşırıyorum zaten. O yüzden arkadaşlar burada birbirimize böyle yardımcı olarak ilerleyelim, gidelim. Ben elimden geldiğince hani bildiğim konuları size aktarmaya çalışıyorum. Böyle eksiksiz yapmaya çalışıyorum bunu. Şu anda güzel gittiğini düşünüyorum. Sizler de beğeniyorsunuz. Sağ olun, var olun. Yine zaten videonun başında söylemeyi unuttum. Kanalı <laughs> abone olup beğenmeyi unutmayın. Yine unuttuk söylemeyi de artık. Neyse, alışkanlık haline geldi. Neyse, anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar da soruyor işte hani video gelsin falan diye. Arkadaşlar malum biliyorsunuz haftaya bayram. Yani birazcık koşuşturmalar var. Hem özel hayatımda hem de normal iş yerinde bir yoğunluğum var. Elimden geldiğince işte akşam müsait olduğum zaman canlı yayın açmaya çalışıyorum. Canlı yayında hem daha böyle aktif olabiliyorum. Aktif sorularınızı cevaplayabiliyoruz daha doğrusu. İşte ittifakta ekipteki arkadaşlar da oluyor. Onlar da sağ olsunlar yardımcı oluyor bu konuda. İşte her akşam olmasa bile 2 günde bir canlı yayın açmayı düşünüyorum arkadaşlar. İşte saat 9, 9.30 arası. Yani müsait olan arkadaşları beklerim. Anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.